size bazı fotoğraflar göstereceğiz. O çocukları konuşacağız. Çoğu 15 ile 25 yaş arasında yaşları değişiyor. Çoğu çocuk ve genç. Zıplıyor herkes kanguru sanki Full depo de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecan yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocukça katarım yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ha, temel güvenin yok. Illegal legal düzenin yok para kesesi yok Bekleme rüzgarın sesi yok Her şey boş yeri tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok ah, Kollarımdan öte saranın yok Dirisin ya da ölü arafı yok Kafamın önünde polisler var Elinde silahla komiser var Üstünde başımda kanizi var Önümde kocaman balizler var Bana tepeler denizler dar Bir de sırtımda keneler var Yarım kalır o şarkılar Burada panda yok develer var Montumun cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full depot anusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanım heyecanı yok Bu hayatın heyecanım heyecanı yok Bu hayatın heyecanım heyecanı yok Yok Montu bu cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full depot anusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanım heyecanı, heyecanı yok şeyin farkında herkes Kimse doymuyor erken Hayat en sayko mektep Yanacak kafan geçken Olacaklara benzem depresyon gettoya kısmet Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan Üstelik yaşama sevincini el koyan denge Ve umutların her geç ölür Bir de bakarsın her şey sönük Suça yakın eksen görür Hızlı yaşayan erken ödür Bizde karsak kalsak söndüremezler Geri döndüremezler bize heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler hiç etkinlik tarih tek değil Hep biz pisliklere itildik Bizi bitirmiş ilişki ki Bilemezdik ne işti Daldır hele ne içtik Tüm bilincini yitirmiş Şiir kurtlar ötedir gün Montumu cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full depo tanusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Boya hayatın heyecanı yok Bu hayatın heyecanı Son. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Yok cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki